Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün Minecraft oynayacağız. Size şöyle bir çiftliğimi göstereyim. Şöyle güzel bir çiftliğimiz var.
Şuraya bir yeraltı yere yapmak istiyorum. Çok merak ediyorum. İlk defa deniyorum. Tamam, buradan bir şey olsun. Yok, buraya kıralım ya. Buraya kıralım bir şeyimiz. Kazmamız.
Kazmamız da yok. Ne olacak? Nasıl kıracağız biz buraları? Eve gidip bir kazma yapalım o zaman. Aynen, eve gidip bir kazma yapalım. Acil kazma yapmamız lazım bizim. Güzel. Bir tane kazmamızı yaptık. Şimdi buraya bir yeraltı ev geçidi yapmak istiyorum. Çünkü bunlar hep çıkıyor. Lan sen nereye çıktın? Sen nasıl girdin oraya? Güzel. Şimdi şeyimizi alalım, baltamızı. İşte balta diyorum, kazmamızı. Şöyle güzel. Tamam. Şuradan da gidelim. Şuradan da gidelim. Şimdi buradan çıkalım. Tamam tamam tamam, gelmeyin. Güzel. Arkadaşlar oldu. Oldu yeraltı geçidimiz. Güzel, artık buradan bunların yanına gideceğim. Artık yeraltı geçidini kullanabileceğim. Ama ilk baş benim sizin yününüze ihtiyacım var. Sen gel bakayım. Senin yünlerini alalım. Sen de gel bakayım. Senin de yünlerini alalım. Sen de gel bakayım. Senin de yünlerini alalım. Tamam. Şimdi bunlar buğdayın kokusunu aldım. Gel bakalım. Gel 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 gel. Buğdayın kokusunu aldınız mı? Gel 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 gel. Aldın mı buğdayın kokusunu? Gel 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 gel. Oha! Tamam, gel gel, burada buğdaylar. Neyse o zaman arkadaşlar videonun sonuna geldik. Çok kısa bir video oldu. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.